Şu anda üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz metrelerdeyim. <clears throat> Arjantin Şili sınırında And Dağları'ndayım. Ee, ben aslında dört bin iki yüzden geçeceğimi hesaplıyordum. İlk zigzaklı yoldan geçeceğimi hesaplıyordum. Fakat, e, bu tüneli kullanmam gerektiğini söylediler. Öbür yolun acil durum yolu olduğunu, zaten asfalt falan olmadığını biliyordum. E, yolu olduğunu söylediler ve kullanıma kapalı olduğunu söylediler. E, tabii bunun haricinde bir de bisikletlere de yasak. Tamam, yani nasıl geçeriz diye falan çok sormama gerek kalmadı. Zaten böyle bir hizmetleri varmış. Tünel çünkü beş altı kilometrelik bir tünel. And Dağları'nı delmişler. Ee, ve geçebilmek için, bisikletliler geçebilsin diye, e, bekleyen bir kamyonet var. Direkt kamyonete hemen yüklüyorsunuz bisikletinizi ve beş altı kilometreyi size geçiriyorlar ve ücret, herhangi bir ücret almadan. Sorduğumda bunu, bu hizmeti vermeye mecbur olduklarını söylediler. Çünkü bu bölgeden geçen çok bisikletli var. Ee, benim gibi maceracılar var. üç, üç gün önce Jason buradan geçti. Amerikalı bisikletçi benim yolda tanıştığım. Arabada benim için hatta bir sürpriz bırakmış. Dikiz aynasını bırakmış. Ee, söylediklerine göre işte Jason'dan sonra geçen benmişim. Herhalde birkaç gün içinde başkaları da gelecektir.